Değerli kardeşlerim, Ehl-i sünnet vel cemaat, akide, akaid prensiplerini okumaya devam ediyoruz. Akaid denilince, itikat denilince ilk akla gelen mesele Allah-u Teala'ya iman meselesidir. Ne yaparsak, nasıl inanırsak, nasıl itikad edersek Allah-u Teala'ya hakkıyla iman etmiş oluruz. Allah-u Teala bizden ona nasıl iman etmemizi istediyse, Resulü bize ona nasıl iman etmemizi öğrettiyse o şekilde iman ettiğimiz zaman ayrıntılarıyla, detaylarıyla, tafsilleriyle Allah-u Teala'ya hakkıyla iman etmiş oluruz. Bizler de bugünkü bu derslerimizi, Perşembe günkü yapmış olduğumuz derslerimizi itikat prensipleri olarak, inanç esasları olarak işliyoruz. Henüz ilk esası daha geçmedik. Yüce Allah'a iman meselesi. Kulun üzerindeki en büyük vacip, en büyük hak. Allah-u Teala'nın hakkı. Onu tanıması, bilmesi ve iman etmesi. Kıyamet gününde müminlerin Rablerini göreceği meselesi de itikadi bir meseledir. Bugünkü konumuz da o. Kıyamet gününde ve cennette müminler Rablerini ne yapacaklar? Görecekler. Böyle iman ediyoruz. İbn-i Useymin rahimahullah, kitabımızın müellifi, diyor ki: "Ve nu'minu bi enne Allah Teala la tudrikuhu'l absar ve huve yudrikul absar ve huve'l latiful habir." İman ederiz ki gözler Allahu Teala'yı ne yapamaz? İdrak edemez. Ne demek idrak edemez? Kuşatamaz. Keyfiyetini, hakikatini ne yapamaz? Bilemez. Dikkat ederseniz buradaki nefyolunan husus Allah-u Teala'nın görülmeyeceği değil. Nefyolunan husus Allah-u Teala'nın tüm keyfiyetiyle, sıfatlarının keyfiyetiyle, nasıllılığıyla ne yapılması? Görülüp idrak edilmesi. İbn-i Useymin Rahimahullah'ın bu ayeti burada zikretmesi çok önemli, çok yerinde. Çünkü ayette aslında zımnen Allah-u Teala'nın görülmesi var. Gözler onu kuşatamaz. Tüm anlamıyla ne yapamaz? Keyfiyetiyle bilemez, göremez. Dünyada da böyle, ahirette de böyle. Allah Teala'nın dilediği şekilde müminler ne yapacaklar? Rablerini görecekler ama kuşatma, ihata tüm anlamıyla bu mümkün değil.
Ve huve yudrikul ebsar. Bütün gözleri bilen, kuşatan Allah'tır. Her şeyi detayıyla ne yapar Allah Teala bilir. Bir sonraki ayet-i kerimede ve nu'minu bi ennel mu'minine yaravne rabbahum yevmel kıyame. İman ederiz ki müminler Rablerini kıyamet günü görecekler. Zira Allah Teala buyuruyor ki vucuhun yevme izin nadira. O gün bazı yüzler vardır, parlar. Kıyamet günü kimi yüzler var, parlayacak. O yüzün sahibi olan imanlı kişi imanıyla yüzü ne olacak? Parlayacak. İlâ rabbiha nâzirah. Rabbine nazar edecek o yüzler. İlâ rabbiha nâzirah. Arapçada nazara fiili ila ile kullanıldığında ne anlam ifade eder? Bakmak. Nazara fiili Arapçada ila ile kullanıldığında ne ifade ediyor? Bakmak ifade ediyor. Demek ki o gün yüzler parlayacak ve Rabbine nazar edecek. Yani bakacak. İlâ rabbiha nazira. Bu ayet bize çok açık bir şekilde gösteriyor ki Rabbimizi ne yapacağız? Rabbimize bakacağız. Onu göreceğiz. Tabi bu hususla alakalı başka deliller de var. Ehl-i sünnet ve cemaat bu deliller üzerinden hareketle ne yapıyor? Allah Teala'nın kıyamet gününde görüleceğini söylüyor. Ehl-i sünnet ve cemaatin en önemli özelliği değerli kardeşlerim, delil varsa gereğini ispat eder. Delil varsa gereğini ispat eder. Yani önce inanıp inandığı şeye delil aramaz ehl-i sünnet. Burayı iyi yakalayın. Şurada ben şimdi birkaç prensip yazayım. Birkaç esas zikredeyim. Kendimce, kendime göre. Ondan sonra hadi ona deliller arayalım. Kur'an'dan, sünnetten değil. Bugün birçok akımların, birçok oluşumların, dini cemaatlerin en büyük problemi de bu. Önce bir şeye inanıyor, sonra ona delil arıyor. Acaba bu inandığımızın delili var mı? Varsa hangisi? Kur'an'da mı? Sünnette mi? Vesaire vesaire. Bu yanlış bir yaklaşım. Bazen çok büyük hatalara da düştüklerini görüyoruz. Yani illa inandıkları şeye delil bulacağız diye çok zorlama tefsirler, çok zorlama yorumlar ne yapılıyor? Çıkarılıyor, getiriliyor. Niye? Çünkü ona önce inanmış. Rabıta meselesini hatırlayın. Adam inanıyor ki İslam dininde birisi ne yapacak? Gözünü kapayacak. Murşidi olan zatı düşünecek. Ona bağlanacak. Onunla iletişime girecek. Gözlerini kapayacak. Vesaire vesaire. Allah'a ulaşacak. Bunu böyle görmüş, almış. Önce inanmış. Sonra buna ne yapmaya başlıyor? Delil aramaya başlıyor. Diyor ki Kur'an'da İşte ya eyyühellezine amenu, ey iman eden, ısbiru ve sabiru, sabredin, sabırda sebat gösterin ve rabitu, rabıta yapın. Ayette kelime benzerliğinden dolayı rabıta kelimesini alıyor. Onu nereye yorumluyor? Yaptığı rabıtaya yorumluyor. Yani bugün raptiyeyi biliyor musunuz? Raptiye. Değil mi? Raptiye denen bir ne var? Çivi var. Raptiyeci bir adam benim mesleğime Kur'an-ı Kerim'den delil var. Raptiyecilik Allah'ın sevdiği bir meslek. Alın size ayet dese ne kadar komikse, ne kadar ilgisiz ve alakasız bir yorumsa, bu adamların rabıta ile ilgili getirmiş oldukları ayet bu kadar ilgisiz ve alakasız. Kelime benzerliğinden dolayı onu alıp nereye kullanıyorlar? Rabıtaya kullanıyorlar. Ehl-i sünnet vel cemaatin inanç prensipleri ve ibadet halleri bunun tam aksine. Ayette Allah-u Teala emrediyor mu? Başımız üzerinde. Sünnette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yapmış mı? Başımın üzerinde. O klimayı kapatalım. Yaşlı arkadaşlar uyumaya başladılar. Başımızın üzerine. Ayet ve hadis. Onun gereği neyse onu ispat ediyoruz. Bu ikisi arasında dağlar kadar fark var değerli kardeşler. İkisi arasında dağlar kadar fark var. Birisi peygamber yolu, sünnet yolu. Birisi de heva, atalar dini, babadan görme yolu. İşte bu konuda da biz iman ediyoruz. Allah-u Teala kıyamet gününde görülecek. Bu iş aklımıza yatıyor diye değil. Bu iş Kur'an-ı Kerim'de bize böyle zikrediliyor diye, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinde bu böyle bize öğretiliyor diye. Her meseleye bu şekilde yaklaşırsak inanın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'de yaşamış olduğu din üzere yaşamaya çalışırız. Öbür türlü bölgesel, yöresel, ananevi her şeyi dinimize ne yapar? Bir taraftan girer, bulaşır. İbn Abbas radıyallahu anh vucuhun yevme izin nâzirah ila rabbiha nâzirah ayetiyle alakalı diyor ki yani onlar tenzuru ila vecihi rabbiha nazaran. Müminler Rablerinin yüzüne ne yaparlar? Hakiki anlamda, gerçek anlamda bakarlar. Yine Allah Teala buyuruyor ki lehum ma yeşâûne fîhâ. Cennette cennetliklerin dilediği her şey var. Lehum ma yeşâûne fîhâ. Ve ledeyna mezid. Ve bizim onlara kendi katımızdan ziyade. İstediklerinin dışında bir fazlalık da var.
Ve ledeyna mezid. Nedir bu mezid? Yine Ali radıyallahu anh, Enes radıyallahu anh tefsir ediyor bu ayeti. Diyorlar ki en nazaru ila vecihillahi azze ve cel. Mezid, cennetliklerin cennette istedikleri her şeyin ötesinde ziyade olan, fazla olan şey ne? Allah-u Teala'nın yüzüne ne yapmak? Bakmak. Allah-u Teala'yı görmek. İmam Müslim'in sahihinde rivayet etmiş olduğu hadiste Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Geçen hafta da paylaşmıştık bu hadisi. Diyor ki اِذَا دَخَلَ أَهْلُ الْجَنَّةِ الْجَنَّةَ, cennet ehli cennete girdiğinde قَالَ يَقُولُ اللّٰهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى تُرِيدُونَ شَيْئًا أَزِيدُكُمْ. Allah Teala diyecek ki cennet ehline, daha da arttırmamı istediğiniz, size fazla olarak bahşetmemi istediğiniz bir şey var mı cennet? Onlar diyecekler ki فَيَقُولُونَ أَلَمْ تُبَيِّضْ وُجُوهَنَا. Ya Rab, sen bizim yüzümüze ne yaptın? وُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ نَاضِرَةٌ. Ak eyledin. Parıldayan bir yüz eyledin. Elem tudkhilna'l cenne. Bizi cennetine koymadın mı? Ve tuneccina minen nar. Bizi ateşten kurtardın. Yani senden daha fazla ne isteyebiliriz? Cennet ehli böyle diyecek. Bunun üzerine diyor ki Allah Resulü Aleyhisselam feyekşiful hicab. Allah Teala kulları arasındaki, kendisiyle kulları arasındaki perdeyi ne yapacak? Kaldıracak. Bir perde var. Onun perdesi de nuru, nur. فَمَا أُعْتُوا شَيْئًا أَحَبَّ إِلَيْهِمْ مِنَ النَّظَرِ إِلَى رَبِّهِمْ عَزَّ وَجَلَّ. O gün onlar, cennet ehli, kendilerine Allah-u Teala'ya nazar etmekten, bakmaktan daha güzel bir şey onlara verilmiş olmayacak. Yani cennetteki bütün nimetler bir kenara, aklınıza gelebilecek her şey. Ama Allah-u Teala'ya bakmak, nazar etmek bir kenara. En sevimli olan şey Allah-u Teala'ya ne yapmak? Bakmak, nazar etmek. Allah Resulü bu hadisi, bu olayı haber verdikten sonra sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, sahabe rivayet eden diyor ki, ثُمَّ تَلَا هَذِهِ الْآيَةِ. Allah Resulü şu ayeti okudu. لِلَّذ۪ينَ أَحْسَنُوا الْحُسْنَى ve ziyade. Bu ayeti okuyor Allah Resulü. Bu hadisi söyleyip. لِلَّذ۪ينَ أَحْسَنُوا. Dünya hayatında ihsan edenler, amellerinde ihsan sahibi olanlar, salih amel işleyenler, itikatlarında ihsan makamına ulaşıp Allah-u Teala'yı görüyormuşçasına ibadet edip Allah-u Teala'yı görüyormuşçasına ibadet edemiyor olsalar bile Allah-u Teala'nın kendilerini gördüğü bilinciyle davrananlar, ihsan sahibi olanlara Allah-u Teala diyor ki ne var karşılık olarak? Allah-u Teala çok zengin. لِلَّذ۪ينَ أَحْسَنُوا الْحُسْنَى. Bu adamların karşılığı güzellik. Yani cennet. En güzel yurt cennet yurdu arkadaşlar.
Ve ziyade. Allah Teala diyor ki ayette güzel insanlara güzellikler var ve ziyade var. Biraz da bir şey fazla. Buradaki ziyade değerli kardeşlerim nedir? Oradaki ziyade tefsiri kelime anlamıyla ziyade fazlalık ne? Hadiste zikredilen. Müminlerin cennette Rablerini görmesi, görecek olması. Bunu okurken, öğrenirken sadece bir bilgi olarak okuyup üzerinden geçmemek lazım. Yani sen nasip olursa, hak edersen, Allah-u Teala lütfu ihsanıyla sana bahşederse Rabbini ne yapacaksın? Göreceksin. Bunun heyecanını, bunun tadını, bunun lezzetini ne yapman lazım? Hissetmen lazım. Öyle bir günün seni beklediğini düşünerek mutlu olman lazım. Ama Hasan Basri'den rivayet olunduğu üzere böyle bir hayatında böyle bir beklediğin bir günün, hayatında böyle bir temenni ettiğin bir günün yoksa bu senin kalbinin neyinden? Gafletinden. Kalbin gafleti onu ne yapmıyor sana? Hissettirmiyor, düşündürmüyor. Bunun adı gaflet. Evet, bu meselede ehl-i sünnet vel cemaatın inandığı itikat esaslarından bir esas. Bir sonraki mesele ve nu'minu bi ennallaha teala la mesile lehu li kemali sıfatihi. İman ederiz ki Allah-u Teala'nın sıfatlarının mükemmelliği gereği Allah-u Teala'nın bir benzeri yoktur. Şimdi bu paragrafa kadar Yüce Allah'ın subuti sıfatlarını aldık. Yani ispat edilen sıfatlar. Allah-u Teala şöyledir, şudur. Değil mi? Ayetlerde böyle aldık. Genelde Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde Allah-u Teala bize ispatla öğretilir, tanıtılır. Değil mi? Allah-u Teala alim, bilendir, habir, her şeyden haberdar olandır. Değil mi? Ehl-i sünnetin yöntemi de bu. Allah-u Teala'yı ispat edilen sıfatlarla ispat etmek. Bir de Allah-u Teala hakkında nefy olunan sıfatlar var. Müellif rahimehullah burada o bahse geçiyor artık. Öncelikle diyoruz ki leyse kemislihi şey. Allah-u Teala'nın bir benzeri yoktur. Bunu bir kere bileceğiz. İman edeceğiz ki Allah-u Teala'nın bir benzeri olması mümkün değil. Ve nu'minu bi ennehu la te'huzuhu sinetun ve la nevm. İman ederiz ki Allah-u Teala'yı bir uyuklama tutmaz. Ve la nevm, ona bir uyku da tutmaz. Şimdi bu bahsedilen uyku tutmaması, uyuklamaması, uyumaması ispat mı nefi mi?
Evet. İspat mı nefi mi? Nefi. Uyku tutmaz. İşte Allah-u Teala her şeyi bilendir, ispat. Allah-u Teala cahil değildir, nefi. Allah-u Teala'ya uyku tutmaz ve uyumaz. Bu bir nefidir. Nefidir. Bunu okurken bunun zıttının en mükemmelini ne yapmış oluyoruz? Ne yapmak zorundayız? İspat etmek zorundayız. Kabul etmek zorundayız. Yani Allah-u Teala uyku tutmaz, uyuklamazın zıttı ne? Daima hay, hayattadır, diridir. Onun mükemmel bir hayatı var. Şimdi cennet ehli cennette ne olmayacak arkadaşlar? Yorulmayacaklar değil mi? Uyumayacaklar. Çünkü orada onlara verilen hayat Allah-u Teala'nın verdiği kamil bir hayat. Ama dünyada şurada olan herkes her gün 8 saat ile 6 saat arasında ne yapıyor? Uyumak zorunda. Uyumasa ikinci gün, üçüncü gün sersem olur gidersin. Hanımına amca dersin, çocuğuna teyze dersin. Niye? Çünkü sen eksik bir hayata sahipsin. Ama Allah-u Teala la te'huzu sinetun ve la nevm. Onu bir uyuklama tutmaz, bir uyku da tutmaz. Tabi Yahudiler Allah-u Teala hakkında konuşurken diyorlar ki Allah-u Teala yerleri ve gökleri kaç günde yarattı? 6 günde yarattı. Cuma günü yerleri gökleri yaratmış oldu, bitti yani. Cumartesi günü ne yaptı Allah-u Teala? Yoruldu, dinlendi. Dinlenmeye çekildi, istirahat etti diyorlar cumartesi günü. Onun için diyorlar cumartesi günü biz de ne yapmayız?
Çalışmayız.
Çalışmayız diyorlar. Şimdi Allah-u Teala'yı bir eksiklikle, bir noksanlıkla ne yaptılar? Vasfettiler. Halbuki Allah Teala buyuruyor ki وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ. Yerleri ve gökleri ve arasındakileri 6 günde yarattık. وَمَا مَسَّنَا مِنْ لُغُوبٍ. Ve bize hiçbir yorgunluk dokunmadı diyor. Şimdi Allah Teala burada kendisine yorgunluk dokunmamasıyla ne yaptı? Nefyetti. Ama neyin ispatı var burada? Allah Teala'nın kudretinin ispatı var. Her şeye kadir. Ehl-i sünnet vel cemaat nefi edilen sıfatlarda Kur'an ve sünnette gelenleri ancak kullanır. Mutezile, felasife, kelamcılar bunlar ispat yerine daha çok Allah-u Teala'yı vasfederken ne yaparlar? Neyle vasfederler? Nefiyle. İşte Allah-u Teala ne alemin içinde, ne dışında, ne sağında, ne solunda, ne üstünde, ne altında. Bunların hepsi ne? İspat mı, nefi mi? Nefi.
Ehl-i sünnet ve cemaat Kur'an ve sünnetin nefyettiklerini nefyedip zıttının kemaliyle ispat eder. Yani Allah Teala zulmetmez deyip durursak bu haddi zatında bir medih, bir övgü değil. Değil mi? Zulmetmez yani adaletlidir. Mükemmel, noksansız adaleti vardır. Tek başına nefi ne ifade etmez? Övgü ifade etmez. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Allah uyumaz ve uyuklamaz. Başında ne diyor? Allahu la ilahe illa huve el hay el kayyum. Evet. Ve nu'minu bi ennehu la yazlimu ahadan li kemali adlihi. Zulmetmez yani adaleti mükemmeldir. Ve bi ennehu leyse bi gafilin an a'mali ibadihi. Kullarının yapmış olduğu amellerden ne değildir? Gafil değildir, habersiz değildir. Bunun zıttının ispatını ne? Allah Teala her şeyden haberdardır. Her şeyden haberdardır. لِكَمَالِ رَقَابَتِهِ ve ihatatihi. Ve nu'minu bi ennehu la yu'cizuhu şey'un fis-semavati ve la fil ard لِكَمَالِ ilmihi ve kudretihi. Yeryüzünde ve gökyüzünde hiçbir şey Allah'a aciz bırakamaz. Şimdi bakın devletler halklarını aşılamak istiyorlar. Nüfus fazla. Devletler kimi aşılayacak, kaç günde aşılayacak, nasıl aşılayacak? Bunların her birinden ne? Şu an aciz, değil mi? Aciz olmasının sebebi bununla alakalı gücü yok, kudreti yok. Bununla alakalı bilgisi de yok. Nasıl yapacak bunun şeyini bir türlü kuramıyor, oturtamıyor. Allah-u Teala hiçbir şey aciz bırakamaz demek. Onun ilmi de kudreti de mükemmeldir. Her şeye kadirdir. Dolayısıyla buyuruyor ki Allah-u Teala İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn. Niye Allah-u Teala hiçbir şey aciz bırakamaz? Çünkü o bir şeye ol dediğinde o hemen olacak. Hemen olur. Ve bi ennehu la yelhakuhu ta'bun ve la i'yâun likemâli kuvvetihi. Allah-u Teala'ya bir yorgunluk dokunmaz. Bir yorgunluk gelmez. Halsizlik uğramaz. Yahudilerin iddia ettiği gibi. Allah Teala 6 günde yarattı. 7. gün cumartesi istirahate çekildi. Haşa. Allah Teala bakın ne cevap veriyor onlara. وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا مِنْ لُغُوبٍ. Yerleri ve gökleri ve arasındakileri 6 günde yarattık. Dilese o lahza yaratır Allah Teala. Ama birilerine fitne olacak hikmeti gereği. Değil mi? Akıllarını çok kullanan, akıllarına çok dayanan, itimat eden, vahiden yoksun bir şekilde itikadi meseleleri anlamaya çalışan insanların burnu, aklı pislikten kurtulmaz değerli kardeşler.
Yani bir odadasınız, gözlerinizle ışık olmasa orayı görebilir misiniz? Şurayı şimdi kapatsak ışıkları. Burnumuzun ucunu ne yapamayız? Göremeyiz arkadaşlar. Gözümüz var. Göz var. Ama ışık olmayınca bu göz ne yapmıyor? Görmüyor. Akıl var. Ama vahiy olmazsa ne yapamayız? Anlayamayız. Hakkı göremeyiz. İlim ehli aklı vahiy olan, akılın vahiy ile olan ilişkisini gözlerimizle ışığın arasındaki ilişkiye benzetiyor. Yani akıl tek başına yeterli değil. Hatta hiçbir çareye dert olmaz. Hiçbir derde çare olmaz. Akıl tek başına hiçbir derde çare olmaz. Nasıl ki göz ışık olmayınca göremediği gibi göz işlevselliği muhteşem, mükemmel. Işık kapanınca bitiyor her şey. Sen kendini aklına bırakırsan aklın ne yapamayacaktır? Doğruyu bulamayacaktır, göremeyecektir. Onun için böyle sürekli soruyorlar ya, akıl vahiy ilişkisi nedir, ne değildir? Budur. Vahiysiz akıl hiçbir işe yaramaz. Işıksız, karanlıkta hiçbir işe yaramayan gözler gibi. Evet. Bunun ardından Şeyh İbn-i Useymin Allah rahmet eylesin rahimahullah, Allah Teala'nın kendisi hakkında ispat ettiğini ispat ederiz. Resulünün Allah hakkında ispat ettiğini ispat ederiz diyor. Ancak diyor bu meselede Allah Teala hakkında konuşurken, isim ve sıfatlarla ilgili konuşurken şu iki meseleden de uzak dururuz. Temsil. Birincisi temsil. Allah Teala'yı mahlukatından birisine benzetmek. Bundan uzak dururuz. İkincisi de tekyif. Yani Allah Teala görür, şöyle görür. Keyfiyetini yakalama, keyfiyeti hakkında bir şeyler söyleme konusunda da ne yaparız? El çeker, uzak dururuz. Bu iki tehlikeli konu diyor. Girilmeyecek iki konudur. Bununla alakalı söz konuşmamız mümkün değil. Çünkü bir şeyin keyfiyetini bilmek için daha önce hatırlayın ne söylemiştik? Ya o şeyin kendisini görmemiz lazım. Bir şeyin keyfiyetini, içeriğini, mahiyetini bilmek istiyorsanız ya o şeyin kendisini göreceksiniz. Kendisi yok ama benzeri var.
Benzerini görerek görmediğiniz şeyi anlayabilir misiniz? Anlayabilirsiniz. Hayatında hiç cep telefonu görmemiş adama ev telefonunu göstererek cep telefonu anlatmak kolay bir şey mi? Kolay. Anlar. Şimdi Allah Teala'nın kendisini görmedik. Haşa onun bir benzeri de yok. Onu öyle bir şey görmemiz de mümkün değil. Üçüncüsü, bir şeyi idrak etmek istiyorsak, keyfiyetini bilmek istiyorsak onunla alakalı bize güvendiğimiz birisinin haber vermesi lazım. Onun haberiyle ne yaparız? İnanırız. Şimdi Kur'an bize diyor ki meleklerin eli var değil mi? Melek gördük mü? Görmedik. Meleğin elini gördük mü? Yahut eline benzeyen bir şey gördük mü? Görmedik ama Kur'an diyor ki hani o zalimler öldüğünde melekler onlara ne yapar? Ellerini uzatırlar. Basitu eydihim. Melekler ellerini uzatıyor. Meleğin eli var. Keyfiyetini bilmemiz mümkün mü meleğin elinin keyfiyetini? Niye mümkün değil? Bir, görmedik. İki, benzerini görmedik. Üç, bize haber verildiği için sadık bir vahiy yoluyla ona ne yaptık? İman ettik. Şimdi Allah-u Teala'nın isim ve sıfatlarının keyfiyetini bilmemiz için görmemiz lazım. Gördük mü? Hayır. Benzerini görmemiz mümkün mü? Hayır. Bize haber verildi mi keyfiyetiyle alakalı? Hayır. Öyleyse bu konuda konuşmamız yanlış. Bu esaslar üzerinden hareketle Allah Teala'nın kendi hakkında ispat ettiğini ispat ediyoruz. Nefyettiğini de ne yapıyoruz? Nefyediyoruz. Çünkü Allah Teala buyuruyor ki leyse kemisli şey ve huves semi'ul basir. Evet, burada kalalım inşallah değerli kardeşlerim. Önümüzdeki hafta inşallah kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.